Ciddi yağışlar alındı aslında ama bir türlü bu barajları doldurmadı. Çünkü ne diyoruz? Genelde sağanak şeklinde gördük geçen haftalardaki yağışları. Diyoruz ki işte barajların dolabilmesi için toprağın suyu emmesi gerek. Yavaş yavaş yağarsa yağmur etkili olur.
Kar olması lazım.
Kar zaten en büyük kurtarıcı. Evet.
Yavaş dediğin gibi böyle sel gibi değil de daha doyurucu, toprağı doyuran bir sürekli olan yağmur lazım.
Hı hı. Ama bir türlü olmadı. Ben her yağmurdan sonra bakıyorum aslında İstanbul'daki barajların durumuna.
İşte bir haberci böyle olur.
Yani bu benim zaten takıntım, onu söyleyeyim. Genel itibariyle ben sürekli bakarım bu doluluk oranına. Fakat benim gözlemlediğim şu, yağışlara rağmen artmıyor, hatta azaldığını görüyoruz. Şu an ekranlara da geliyor İstanbul'daki barajların durumu. Türkiye genelinde de durumun çok farklı olmadığını söyleyelim.
Bursa çok kritikti.
Bursa çok kritikti, İç Anadolu keza öyle, Ankara'da gördük kuraklığı. Su kesintileri oldu. Yani bu barajlardaki ciddi su sıkıntısı nedeniyle. Ama Pınar, yani iki farklı tabii ki görüş var bu seneye ilişkin. Kimileri diyor ki en sert kış olacak, kar yağacak, değil mi?
Çok, evet, kalkmayan bir kar olacak diyorlar ama.
Evet. Kimileri de bunu söylemek için erken diyorlar, hava tahminciler.
Bence erken, çünkü biliyorsun birkaç hafta önce Marmara'da fırtına uyarısı yaptılar. Biz cuma yayını aman hafta sonu fırtına ihtimali var, AFAD'dan uyarı geldi, lütfen dikkatli olun dedik.
Hı hı.
3 tane damla yağdı. Herkes fırtına nerede? Yani gerçekten enteresan, eskisi gibi çok kolay da öngörülemiyor. Birkaç sene önce de çok yoğun kar yağışı olacak, çok sert geçecek dediler.
Evet.
Yılbaşına güneşle girdik yani. Hani biliyorsun öyle bir acayip durum.
Doğru. Ya İstanbul'un tabii şöyle bir handikapı da var. Dikey olduğu için mimari tabii ki kar olarak düşmüyor. Her ne kadar işte kar gelecek dense de o binaların yaydığı ısıyla birlikte eriyor ve maalesef kar olarak da düşmüyor. Birazcık şehircilikle de alakalı.
Habere gitmeden önce yani sadece küçücük bir başlık olarak gördüm.
Hı hı.
Detay da yok ama çok ürküttü. Kavuncu Gölü kurudu, kuşlar rota değiştirdi diyor Türkiye Gazetesi. Eskişehir'deki Kavuncu Kuş Cenneti kuraklık etkisiyle kurudu. Ekosistem zayıfladı. Yüzlerce kuş türü bölgeyi terk etti. Buyurun. Bu arada Sapanca Gölü de 1 kilometreye kadar çekilmiş.
Çekilmiş. Van Gölü'nde benzer görüntüleri verdik.
Evet. İznik öyle.
Yani aslında doğa alarm veriyor.
Alarmı geçti artık. Tokat atıyor bize de. Biz öbür yanağa da dönüyoruz yani.
Evet. Bakalım bir barajlardaki son duruma.
Yağış yok, buhar çok. İstanbul'daki barajlardaki su seviyesi gittikçe düşüyor. İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranları yağışların yetersiz olmasıyla birlikte gerilemeye başladı.
Mega kentin su ihtiyacını karşılayan barajlardaki doluluk oranları 2023 yılının ardından bir kez daha kritik seviyelere düştü. İSKİ verilerine göre 30 Haziran'da %66,23 olan ortalama doluluk oranları 6 Kasım itibarıyla %22,19'a kadar düştü. İstanbul'a su sağlayan barajlar arasında doluluk oranı en yüksek baraj %52,34 ile Elmalı Barajı oldu. Kazandere ve Pabuçdere barajlarında doluluk oranları %10'un altına indi. Kuraklığın neden olduğu su sorunu İzmir, Bursa ve Ankara'nın ardından İstanbul için de ciddi tehdit oluşturuyor. Meteoroloji uzmanları İstanbul için su krizi kapıda uyarılarında bulundu.